Az siktir. Evet arkadaşlar, bugün tamamen rastgele bir yere geldim. Bir tane dörde dört maça davet edildim. Buradakileri hayatımda ilk defa görüyorum. Sadece Furkan'ı tanıyorum. Kim nasıl oynuyor falan bilmiyoruz. Birazdan direkt dörde dört tam saha run yapacağız. Yani run dediğimiz şey sokak basketbolu kültüründe işte çift pota, tempolu basketbol demek. Sizden isteğim, maç videolarını bayağı arttırdım. O yüzden desteğinizi gösterip videolara bir like atmayı unutmayın. Cidden çok az like geliyor. Bu video ne kadar hızlı bir şekilde iki bin like gelirse diğeri o kadar hızlı gelir. Adem kanka senin? Çağatay, memnun oldum. Arkadaşlar bizim takım, ben Çağatay'layım. Galiba pivot, pivot gibi oynuyorsun. Ya pivot dediğim ya büyük ihtimal forvet falansın.
Guard oynadım hayatımda.
Guard mı oynuyorsun? Aa çok iyi. Çok iyi. Okey, sizden başlıyorum. Peki kaçırdık. Furkan taraf değiştirdi. Bir. Skor var mı? Tamam. <laughs> Aa, yeme onu. Oh. And one. Hadi be. Bizden değil. Değil mi? Hey. O şutu var onun. Hey. altı iki. Gelme gelme pike. Lan gelme gelme, ne double ama. O adama double'a mı geleceğiz? <laughs> Oha be Furkan. Oğlum sağlam. Çok vuruyor lan bu. Rakipler haklıymış. Aa! Aga şutu var. O adam yakın savunalım o adam artık. Tamam, ben onu alıyorum bundan sonra. Savunma ne ya? Hey. Aa, tuttun onu. Az. Çok iyi. İyi misin? On the way. Oğlum adam savunma yapmayarak top çaldı. <laughs> Adam dedim niye gelmedi, topu diğer elime aldım. Şey ben sandım hani bıraktın anasını satayım.
Oh! And one. Faul. Aynen yapmadı. Bakarsın videodan. Gelme gelme. Oh. Hey! And one! Let's go. Bırak, airball atacak, airball atacak. Ya şansa bak. Şansa soktu. Eline sağlık. Aynen aynen. Yo yo, hiçbir şey yok. Ne?
Sol kolum buradaydı, gittin abi.
Tamam okey. Hmm. Oh. Bizde bizde. Oh pardon, elim geldi. İyi misin? Beyler birisi o adamı alsın.
At, eline sağlık.
Eyvallah. Onu kim tutuyor? Eline sağlık. Hoppa on sekiz, bravo. Hadi be. Oh. Faul var. Tamam. Bravo. İyi pas. Hoppa. As.
Atletizm.
Oh. Lan dokun. Ucundan kaçtı. Ah. Şöyle. Şöyle falan. <laughs> Olur o kadar. Hop. Oh.
Değdim, değdim, değdim.
Hadi be. Çıktı mı? Devam. Gel ver bana ver. Bravo. Bravo.
Aa, bitiremedim.
Hadi be. Pst. Hey.
Üçlük atmamız lazım bir tane. Yok, biz üçlük atarsak bitiriyoruz.
Alttan geç, alttan geç. Sol hala.
Oo. Ben onda. Ayak çizgi. Ya. Değil mi? Şöyle mesafesi atıyorum. Girerse bir like atarsınız. Bak hem de deliksiz yani. Beğenin. Aynı kadro. Ben onda kalıyorum. Sen, sen Furkan'da kal. Hoppa. Onu nasıl kaçırıyorsun ya? Oh. Ne? Yok be. Temas bile etmedim. Ya var diyorsa aldı. Ben temas bile etmedim yani. Oh, oh my god. Çok iyisin. Foul iki. Foul. üç dört. beş bir. yedi. Ay amına. Bak bak. Çok iyi pas. Hoppa. Süper oyun beyler. Elinize sağlık. dokuz. Uhuhu! üç yüz altmış lay. Çık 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 çık. Rebound'dayım. on. ona beş. on. Oh, four.
Faul mü bu?
Oh. Atılacak.
Küçük şeye faul alın abi, buna faul al.
Aynen küçük şey. Hadi. Ah, aldım ben onu da. El üstü, eline sağlık. Oh. Hey. Ah, give me that. Gel, üçüncü geldi. Üçüncü geldi. O da olur, o da olur. on beş. Hop. on beş sekiz.
Oo! Oğlum. Bitir bitir. Potadasın. on altı. Koştum. Koştum. Ya hay amına.
Kaçtı ya.
on üç. Az siktir. Sakin sakin.
Dur dur sakin ol kanka.
Az siktir. Lan durdum sadece ama. Furkan'ın bugün bileğini değil, Furkan'ın bugün poposunu kırdım. <laughs>
Halen, halen dalga geçiyor. Kalkıp saldıracağım harbi. Havada bana vurdu biliyor musun?
Ben. Lan normal.
Bak tam zıpladım.
Direkt hop step.
Omuzumla bump'ı bir koydun.
Ta lan nereden bileyim?
Havada savruldum ama.
Sen niye havadasın? Ne yapayım abi? Yani <laughs> şu yani bak. Kontrol ettim. Stop yaptım. Sen uçtun zaten. Hırs yaptı abi. Tutamıyor ya. Delirdi. Sol ayağını yüklenerek al.
Sola bas. Sol, solla yüklen.
Sola yüklen. Tamam tut direkt buradan. Heh, böyle yürü. Oh. Ah kardeşim be. Evet. Bugün kötü bitti video. <laughs> Dengesiz düştü. Biraz agresif geldin üzerime.
Yo ben orada turnike atacağını sandım.
Aynen.
Zıpladım havada bir bump yedim.
Video zevkli olsun diye bayağı bir trash talk yaptık. Ama
Adem abi hayatımda hiç davranmayacağım gibi davrandım yani.
olsun olsun. Video için iyi.
<laughs> Tişörtünü çektim. Tişörtün yırtılsın diye çok.
Kapak fotoğrafı çıktı orada. <laughs>